Döndü, diğer rafta bir eli, oyuncağı daha eline attı, onu da aldı. Babacığım bunu da alalım mı dedi. Olur kızım alalım dedi. Baba zaten artık hani bir kere dedi, ödü verdi ki bir daha dedi. Onu da aldı. İki oyuncağı da kucakladı kız. Tam döndüler, kasaya gidecekler. Ne oldu bilin? Anne geldi. Anne geldi. Kızına döndü. Ama çok da gerçekten güzel bir şekilde şöyle göz hizasına doğru eğildi. Ee, oyuncağını tuttu. Anneciğim bunun aynısından evde var, bunu alamayız dedi. Çocuğun elinden oyuncağı aldı, yerine koydu. Siz o çocuğu susturabilir misiniz? Çünkü orada bir kaos yani. Çocuk yani kendini yerlere attı, işte ağlıyor, bağırıyor. Ne dediği asla anlaşılmıyor. Eşine döndü, ben sana demedim mi bunun aynısından evde var, niye izin verdin falan. Eşi döndü, eşi çocuk ağlıyor falan. Kız ama hiç umurunda değil yani. O kadar çok ağlıyor ki. Baba hani işte kızı kucakladı, tamam kızım falan. Anne de artık hani yelkenleri suya indirdi. Gitti oyuncağı oradan aldı. Çocuğun kucağına koydu. Ama artık çocuk sakinleşmez orada. Siz o çocuktan, o çocuğun orada onun sakinleşmesini beklemeyeceksiniz. Sakinleşmez o çocuk.